Harika bir sidedish, yani yan yemek geliyor. Ispanak sufle. Önce tereyağını eritiyoruz, unumuzu katıyoruz. Çiğ kokusu gidene kadar kavuruyoruz. Sütümüzü yavaş yavaş ekliyoruz. Muskat yoksa karabiber de olur. Beşamelimizi soğumaya bırakıyoruz. Kaynamış olan suyumuza ıspanakları koyup pişmeye bırakıyoruz. Yumurtanın beyazını ayırıp sarısını beşamele katıyoruz ve karıştırıyoruz. İstediğiniz kıvama göre süt katabilirsiniz. Krema kıvamında istediğim için biraz daha süt ekledim. Ispanaklarımız piştikten sonra buzlu suya ekleyip şok etkisi yaratıyoruz. Soğuduktan sonra beşamel sosumuza katıp karıştırıyoruz. Yumurta beyazlarını çırparak köpürtüyoruz. Bu işlemi el blenderıyla da yapabilirsiniz ve beşamele katıp alttan üste spatula ile karıştırıyoruz ve köpük etkisini kaybetmemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Ve içi tereyağlı sufle kaplarımızı hazırlıyoruz. Benmari usulü fırına veriyoruz. Piştikten sonra inanılmaz güzel, tam bir sufle ama ıspanaklı. Bence çok havalı bir görüntü. Afiyet olsun.